Selam, Biz Bize Eğitim'e hepiniz hoş geldiniz. Bugün var ya, şekillerin o sihirli dünyasına dalıyoruz ve onların acayip gizli bir süper gücünü keşfedeceğiz. E, hazır mısınız bakalım? Hadi o zaman bu konuyu daha iyi anlamak için sizi Can'la tanıştırayım. Can'ın içi sihirli oyuncaklarla dolu harika bir kutusu var. Can tam da oyun oynarken aklına acayip bir soru takılıyor ve işte bu soru bizim de bugünkü maceramızın tam anahtarı. Diyor ki, bir şekli döndürdüğümüzde veya yerini değiştirdiğimizde o şekil başka bir şeye dönüşür mü? Hmm, ne diyorsunuz bakalım? İşte bu da Can'ın en ama en sevdiği oyuncak. Kare şeklinde ahşap bir blok görüyorsunuz değil mi? Tam bir kare. Bütün kenarları birbirine eşit, mis gibi.
Ama sonra ne oldu biliyor musunuz? Can, bloğuyla oynarken onu yere şöyle birazcık eğik koyuverdi. Ve bir anda o blok gözüne bambaşka göründü. Hmm, sanki bir şeyler değişmiş gibiydi.
Can kendi kendine merak etmeye başladı. Yahu bu hala benim bildiğim kare mi yoksa sihirli bir şekilde pırıl pırıl bir elmasa mı dönüştü? İşte Can'ın kafası tam da bu noktada fena karıştı. İşte şimdi görev bize düşüyor. Haydi bakalım, hepimiz birer şekil yardımcısı olalım ve Can'ın bu kafa karıştıran bulmacasını çözmek için şekillerin o gizli kodunu öğrenelim.
Gizli kodumuzun ilk parçası kenar. Nedir kenar? Bir şekli oluşturan o dümdüz çizgiler var ya, işte onlara kenar diyoruz. Bakın şimdi bu karede sayalım beraber. bir, iki, üç ve dört. Tam dört tane kenarı var.
Sıradaki kodumuz köşe. Bu da ne? Hani o iki kenarın birleştiği sivri noktalar var ya, işte orası köşe. E bu karede kaç köşe var bakalım? Aynen öyle, tam dört tane. Gördünüz mü o sivri noktaları?
İşte bakın, bu tablo var ya, resmen şekillerin bütün sırrını ortaya döküyor. Her şeklin kendine ait hiç değişmeyen bir kodu var. Yani kenar ve köşe sayısı. Mesela kareye bakın, dört kenar, dört köşe. Üçgene bakalım, üç kenar, üç köşe. Dikdörtgeninde yine dört kenarı ve dört köşesi var. İşte bu kodlar onların kimliği gibi hiç ama hiç değişmiyor.
Harika! Artık gizli kodu çözdük sayılır. Madem öyle, hemen Can'ın yanına geri dönelim ve o oyuncak bloğun gizemini bir çırpıda çözelim. Hadi bakalım.
Şimdi herkes dikkatini Can'ın o eğik duran bloğuna versin. Evet şekil yardımcıları, hazır mısınız? Benimle birlikte kenarları ve köşeleri sayıyoruz.
Hadi başlıyoruz. Kenarlar bir, iki, üç, dört. Tamamdır. dört tane eşit kenarı var. Peki ya köşeler? Onları da sayalım. bir, iki, üç ve dört. Süper, dört tane de köşesi var.
Ee, şimdi gizli kod tablomuzu bir hatırlayalım bakalım. Dört eşit kenar ve dört köşe. Bu hangi şeklin parolasıydı? Tabii ki karenin. Yani neymiş? Can'ın bloğu elmasa falan dönüşmemiş, o hala sapasağlam bir kare. Yaşasın, bulmacayı çözdük. Ve işte geldik bugünün en ama en önemli kuralına. Hazır mısınız? Bir şekli döndürsek de, ters çevirsek de, hatta onu büyütüp küçültsek bile, onun ne olduğu, yani kimliği asla ama asla değişmez. İşte bu onların süper gücü.
Peki, bu sihirli kural sadece kareler için mi geçerli? Hayır, bütün şekiller ve cisimler için geçerli. Gelin şimdi etrafımızdaki başka örneklerde bu süper gücün nasıl işlediğine bir göz atalım.
Mesela şu çadırlara bir bakın. Aslında ikisi de aynı çadır, sadece farklı açılardan fotoğraflanmış, duruşları farklı. Ama sonuç, ikisi de hala bir üçgen prizma. Duruşu değişti diye şekli değişmedi, değil mi?
İşte size harika bir örnek daha. Buz küpü. Adı üstünde, bu bir küp. E diyelim ki elimizde biraz eridi, küçüldü. Ne olur? Hiçbir şey. O hala bir küp. Yani büyüklüğünün değişmesi onun küp olduğu gerçeğini değiştirmiyor.
Ve son olarak şu varillere bir bakalım. Biri kocaman, diğeri daha küçük. Ama ikisi de ne? Silindir. Büyüklükleri farklı olsa da ikisinin de kimliği aynı. İkisi de silindir. Harikasınız. Artık hepiniz şekillerin süper gücü konusunda birer uzmansınız. O zaman ne yapıyoruz? Bilgimizi test etme zamanı. Hazır olun, bulmacalar geliyor. Bakalım kimler çözebilecek.
Ve ilk sorumuz geldi bile. Ekrana dikkatlice bakın bakalım. Bu şekillerden hangisi bir üçgen değildir? Unutmayın, hemen gizli kodu kullanın. Neydi üçgenin kodu? Kenarlarını ve köşelerini bir sayı verin bakalım.
Süper. Hadi bakalım, işte ikinci soru. Peki bu şekillerden hangisi bir dikdörtgen olamaz? Dikdörtgenin kodunu hatırlayan var mı? Hani dört kenarı ve dört köşesi olacaktı.
Ve geldik son sorumuza. Şimdi de çevremizdeki nesnelere bakıyoruz. Bu nesnelerden hangisi bir küreye benziyor? Hani o top gibi olan yuvarlak şekil, hatırladınız değil mi?
Aynen öyle. Doğru cevap tabii ki dünyamız. Küre gerçekten de çok özel bir şekil. Neden biliyor musunuz? Çünkü onun hiç köşesi ve de hiç kenarı yok. Tıpkı bir portakal ya da bir top gibi pürüzsüz yuvarlacık.
Harikaydınız şekil yardımcıları. Bugün öğrendiğimiz o en önemli şeyi, o süper gücü son bir kez daha tekrarlayalım mı? Unutmayın, şekillerin yönü, yeri veya büyüklüğü değişse bile kendileri yani kimlikleri asla ama asla değişmez. Artık bu müthiş bilgiyi bildiğinize göre eminim etrafınızdaki dünyaya çok daha dikkatli ve farklı bu gözle bakacaksınız. Biz Bize Eğitim'den bugünlük bu kadar. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.